Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de üçüncü dönem online sınav sona erdi ve öğrencilerimiz merakla üçüncü dönem online sınav sonuçları ne zaman açıklanır ve sonuçları nereden öğrenebiliriz? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz daha önceki online sınavlarda sınav bitiminden bir hafta on gün içerisinde sınav sonuçları açıklanıyor. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Sınav sonuçları açıklanırken resmi sitede sınav sonuçlarını direkt göremiyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle krediler yükleniyor. Kredi yüklemeleri tamamlandıktan sonra artık resmi sitede üçüncü dönem sınav sonuçları açıklandı diye bir duyuru gelecek ve o duyuruyla sonuçlarınızı öğrenebilirsiniz. Peki sınav sonuçlarını resmi sitede sonuç açıklanmadan önce nasıl öğrenebilirim? Ondan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, zaten sisteme krediler yüklenir yüklenmez biz bununla ilgili hem Instagram sayfamızdan hem de YouTube sayfamızdan duyuru yapacağız. Peki duyuru yaptıktan sonra sizler ne yapmanız gerekiyor? Açık Lise'nin resmi sayfasını açıyorsunuz ve öğrenci veya T C ile şifrenizle kendi sayfanıza giriş yapıyorsunuz. Peki ondan sonra ekranda veriyorum arkadaşlar. Dönem dersleri diye bir bölüm var. Bakın sınav sonuçları direkt verilmez. Dönem derslerine giriyorsunuz. Ekranda verdiğim gibi dönem derslerine girdikten sonra şu anda herhangi bir not yazmıyor. Artık krediler yüklenmeye başlandıktan sonra hem notunuzu göreceksiniz hem hangi derslerden geçtiğinizi kendiniz hesaplayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz açık lisede kırk beş ve üzeri olan bütün dersleri geçmiş sayılıyorsunuz. kırk beşin altında olursa o dersin kredisini alamazsınız. O yüzden siz ekranda verdiğim yerde kırk beş ve üzeri olan notların kredisini almış sayılıyorsunuz ve o dersten geçmiş sayılıyorsunuz. Krediler yüklenmeye başladıktan sonra mezun olan öğrencilerimiz sürekli bize mesaj atıyor. Her dönemde olduğu gibi. Hocam krediler yüklendi ama bende hala mezun yazısı yok. Mezun yazmaz arkadaşlar. Mezun ne zaman yazar? Sınav sonuçları açıklandıktan sonra. O yüzden sizler kredi yüklemesini değil, sınav sonuçlarının açıklanmasını bekleyeceksiniz mezun yazısı yazması için. Bazı öğrencilerimiz ise mezun olduktan sonra sayfaya giremiyorlar. Şöyle bir uyarıyla karşılaşıyorlar. Diploma no'su almış olan öğrencilerin giriş yetkisi yoktur. Bu şu demek arkadaşlar, panik yapmanıza gerek yok. Sizler mezun olmuşsunuz, incelemeye girmiş. Birçok öğrencimiz incelemeye girer. Daha sonra inceleme bittikten sonra sistem açılır ve diplomanızı alabilirsiniz. Peki diplomanızı almak için geçen süre ne kadar? Ortalama açık lisede bir diploma almak için iki aylık bir süre gerekiyor arkadaşlar. Ama hocam bana hemen lazım diploma diyorsanız Halk Eğitim Merkezi'nden veya E-Devlet'ten arkadaşlar geçici mezuniyet belgesi, yani çıktı belgesi alarak diploma yerine kullanabilirsiniz. Bu belgede ortalama altı ay geçerlidir. Vereceğiniz yere bu belgeyi veriyorsunuz. Daha sonra altı ay içerisinde gerçek diplomanızı götürerek değişim yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra sıra geldi yeni dönemin kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihleri.
Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, Açık Lise'de birinci dönem yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde okullarda sınavlarımız yüzde olacak. Bunun bilgisini resmi sitede vermişti ve hatta öğrencilerimiz kendi sayfalarına girdiğinde karşılarına bir bildiri geliyor. Onu da ekranda veriyorum arkadaşlar. Bu bildiride arkadaşlar sınav bölgenizi seçip kaydetmeniz gerekiyor. Yani sizin yirmi üç yirmi dört Aralık'ta hangi bölgedeyseniz o bölgeyi seçerek sınava gireceğiniz yeri belirliyorsunuz. Çok önemli. Bunu muhakkak yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Peki yeni kayıt ve kayıt yenileme tarihleri ne zaman olur? Tahminimize göre arkadaşlar yirmi Ağustos'tan sonra kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihlerini bekliyoruz. Duyuru gelir gelmez sizinle paylaşacağız. Peki bu öğrencilerimiz kayıtlarını nasıl yenileyecekler? Ne kadar ücret yatıracaklar? Bununla ilgili detaylı videoları yeri geldiği zaman çekeceğiz. Sizleri bilgilendireceğiz. Ama biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, öğrencilerimiz birinci dönem sınavından önce bir ek sınav beklentisi içerisindeler. Ek sınav, sınav takvimi içerisinde yer almayan bir sınavdır ve bununla ilgili tabii ki de Açıklise T V olarak elimizden geleni yapacağız, duyurular yapacağız. Ama ek sınavla ilgili şu anda herhangi bir gelişme yok ve bizler de ek sınavın olmasını istiyoruz ve en azından son kez bir online sınav şeklinde olursa öğrencilerimiz için faydalı olacağını düşünüyoruz. Sonuçların açıklanmasından sonra ek sınavla ilgili videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, daha önceki yıllarda sınavlar hep online olmuştu. Yüz yüze yapılan sınavlarda birçok öğrencimiz sistemi bilmiyorlar ve sınav nerede yapılır, sınav için nerelere başvurmamız gerekiyor, e, okul hangi okulları işaretlememiz ya da okullar bize mi çıkıyor, hangi okullar çıkıyor, yakın mı çıkıyor, uzak mı çıkıyor, bununla ilgili tüm bilgileri sizlere tek tek burada vereceğiz arkadaşlar. Özellikle sevgili arkadaşlar, sınav cumartesi pazar oluyor. Toplamda üç oturum oluyor. Oturum ne demek hocam? Biz hangi sınava, hangi derse nerede gireceğiz? Hepsini tek tek ayrıntılı bir şekilde, seri bir şekilde sizlere video şeklinde çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden yüzde sınavlar nasıl yapılır ve yüzde sınavlarla ilgili neler gerekiyor? Bunları şu anda merak etmeyin arkadaşlar. Şu anda ilk beklentimiz sınav sonuçlarının açıklanması. Sonuçlar açıklandıktan sonra bir ek sınav. Ondan sonra ise birinci dönem sınavları ile ilgili detaylı videolar gelecek. Aklınıza takılan tüm soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden Açıklise T V hocalar adına inşallah bu sınavdan yüksek krediler alırsınız, yüksek notlar alırsınız. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.